Bu bir felaket hikayesi değil. Bu bir günün hikayesi. Takvimler milattan sonra 79'u gösteriyor. Güneş her zamanki gibi İtalya'nın güneyinde yükseliyor. Pompei uyanıyor. Kimse bilmiyor. Bu sabah, bu şehrin son sabahı. Birazdan zaman duracak. Çığlıklar küle karışacak. Ve Pompei tek bir gün içinde sonsuzluğa gömülecek. Öğleye doğru gökyüzü garipleşmeye başlıyor. Vezüv'ün tepesinden ince bir duman yükseliyor. Bazıları fark ediyor, çoğu umursamıyor. Sonra bir patlama. Dağ binlerce yıldır tuttuğu nefesi bir anda bırakıyor. Siyah. Güneş yok, yıldızlar yok. Sadece korku var. Bazıları kaçmaya çalışıyor ama kül diz boyu, yollar kapanmış. Saatler ilerledikçe Vezüv daha da öfkeleniyor ve gece geldiğinde asıl ölüm başlıyor. Bir anne çocuğunu sararken, bir adam yüzünü kapatmış halde, bir köpek zincirinden kurtulamamış. Bunlar heykel değil. Bunlar son anlar. Pompei tarihin en sessiz tanığı oluyor. Burada zaman ilerlemedi, burada zaman durdu.